Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bugün konu başlığı üzerine hepiniz buraya geldiniz. Birçok aday e, mülakatlara bugün girdi arkadaşlar. Binlerce aday. E, kimisi sevindi, kimisi üzüldü. Yani biz bu durumlarla karşılaşacağımızı zaten biliyorduk. Hani herkes başarılı sayılmayacak. Kimisi e, başarılı geçtim dedi, kimisi elendim dedi. Kimisi için kolay oldu bu durum, kimisi için zor oldu. E, mülakat deneyimlerimizi biz burada e, en baştan anlattık arkadaşlar. Herkese defalarca söyledik. Tabi bizleri daha yeni keşfeden insanlar yeni takip etmeye başladılar. Kardeşim ben seni daha önceden görmedim. E, YouTube'a arama yapmadım. Hani seni bilmiyordum. Daha yeni arkadaşlarım seni tavsiye etti. Mülakatta Kral Makara'yı takip et diye söylediler gibisine söylediler. Tabi bunları söyleyenler kardeşlerimiz yeni e, elenmiş insanlar ve yeni keşfetmiş bizi. E, bu gibi durumlarla karşılaşanlar çok oldu arkadaşlar. YouTube üzerinden bizleri takip eden e, yüzde altmış olan bir şey var. Yüzdelik var arkadaşlar. yüzde altmışı kazandı. yüzde kırkı elendi arkadaşlar. Daha öncelerden bunları biz defalarca söyledik arkadaşlar. Ne olursa olsun kendinizi kaptırmayın, heyecanlanmayın, panik atak e, yapmayın gibisine defalarca söyledik arkadaşlar. Sağlık olsun. E, bir sonraki alım iki bin yirmi iki yılında olacak. Onun için e, sizlere bir tecrübe olmuştur arkadaşlar en azından. Şimdi sizlere arkadaşlar e, bir takım bilgiler vereceğiz. E, mülakatlar bugün e, itibariyle başladı. Mülakata gidenlerin yüzde kırkı elendi arkadaşlar. Kazanan adaylar yüzde altmış. Bizleri takip eden adaylar e, yüzde doksan beş oranında arkadaşlar kazandı. Elenenler e, bizleri yeni keşfettiler. Yeni keşfettiler ve yeni takip ettiler arkadaşlar. Daha yeni takip ettikleri için onlara e, hak veriyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar bugün mülakatlar başladı ve birçok adaylar e, kazandı. Çok şükür bizlerin de bizlerin yani sizlere verdiğimiz emekler hani boşa gitmedi en azından. Şimdi sizlere arkadaşlar mülakatlarda sorulan e, bugün mülakatlarda sorulan soruları sizlerle paylaşacağım. E, kendi açınızdan önlemlerinizi almış olursunuz arkadaşlar. Mülakat sırasında e, sizlere sorulacak yüzde yüz oranında arkadaşlar sorulacak sorular. İslam'ın şartı arkadaşlar, bunu soracaklar. Yani e, diğer soruları da sorabilirler, bunu da sorabilirler ama bunlar soruyorlar arkadaşlar. İslam'ın şartı, terör terör örgütleri, e, terör örgütleri bunları say diyecekler. Bunları sayacaksınız arkadaşlar ve e, Türkiye'de yaşanmış savaşlar arkadaşlar. Birincisi İslam'ın şartı, ikincisi terör örgütleri, üçüncüsü Türkiye'de yaşanmış savaşlar ve E, dördüncüsü yaşadığınız e, yerin yüz ölçümü. Beşincisi Atatürk'ün köpeğinin ismi, atının ismi. Altıncı sorulan sorular e, isminizin anlamı nedir arkadaşlar? Bunu gibi, bunlar gibi sorular soruyorlar. E, ve arkadaşlar diğer bir sorulan sorular İstiklal Marşı'nın şairi, İstiklal Marşı'nın bestecisi, yirmi dokuz Ekim'in e, ne anlama geldiği, Cumhuriyet'in ne anlama geldiği, resmi tatillerimizi sıralayın. E, bununla ilgili sorular sordular. Biz bunları sizlere arkadaşlar daha öncelerden söylemiştik. Bir de e, biz bunu önceden söyledik. Bir daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tüm samimiyetimle söylüyorum. Sizlere sorulan sorular prosedür amaçlı. E, oradaki adaylar e, heyecanlanıyor ve kaybediyor. Komutanların sizlerden aradığı tek özellikler kendinizi ifade etmeniz, özgüvenliğiniz, soğukkanlılığınız ve en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi diksiyon. Diksiyonunuzu e, iyi bir şekilde karşı tarafa yansıtın. Ya hoş geldiniz komutanım, ne yapayım, ne diyeyim, ya şöyle oldu, ya böyle oldu, nereye gidek, böyle gidek, şöyle gidek. Ya bunları konuşmayın. E, elinizden geldiğince biraz böyle e, komutanlara karşı hani e, kibar bir şekilde konuşun arkadaşlar. Mütevazı olun, yani kırıcı bir şekilde konuşmayın. E, elinizden geldiğince diksiyonunuzu düzgün bir şekilde karşı tarafa yansıtın arkadaşlar. Kendinizi ifade edin. Siz e, mülakata girdiğiniz zaman kapıyı üç kere tıklatın. Kapıya, kapıyı açın. Kapının ağzında baş selamını verip isminizi söyleyip ve ardından memleketinizi söyleyin. Emredin komutanım. Hemen kapının ağzından bekleyin orada. Komutan gel derse karşıda arkadaşlar beş tane komutanlarımız var. Orada size e, oturmanızı isteyecekler. Oturduğunuz zaman sizlere sorular soracaklar. E, rahat olun. Kendinizi kasmayın. Kesinlikle arkadaşlar. Sorulan soruları bilseniz de e, heyecana kapılırsanız, parpazlarsanız bu mülakat sizler için başarısız geçer arkadaşlar. Hani her şey sizlerin elinde. Spor mülakatında ise e, dediğimiz gibi on beş tane şınav sizleri kurtarır. yirmi beş otuz tane mekik sizleri kurtarır ve dört yüz metrelik e, koşu var. doksan saniyede bitirmeniz lazım arkadaşlar. Koşu ise e, bir maç stadyumunu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Maç stadyumu hani böyle e, yılan kuyruğunda bir koşu e, şeyi var arkadaşlar. İdman bir yeri var. Onun gibi bir yerde koşacaksınız. Kendinizi arkadaşlar kesinlikle kasmayın. Spor mülakatında koşu yaparken arkadaşlar e, ilk yüz elli metreyi tempolu bir şekilde koşun. İlk hızla, deparla çıkarsanız e, yüreğinizi, midenizi arkadaşlar, ciğerinizi mahvedersiniz. Bırakın koşsunlar. İlk doksan dakika bırakın Zaten ilk doksan dakika, pardon ilk doksan saniye sizlere verilen süre arkadaşlar. İlk yüz elli metreyi iki yüz metreyi tempolu bir şekilde koşun. Geriye kalan iki yüz metreyi depar atarak koşun arkadaşlar. Kesinlikle deparla çıkmayın. Ee, bugün on sekiz kişi e, bir arada gitmişler arkadaşlar. Sözleşmeli er mülakatına e, on sekiz kişi buluşup bir anda gitmişler. Kabul etmişler. E, on sekiz kişiden inanır mısınız arkadaşlar? altı kişisi kazanmış. Yani beş altı kişi kazanmış. Geriye geride kalan arkadaşlar on kişi, on iki kişi maalesef e, neyden kalmışlar? Spor mülakatından beş altı kişi kalmış. Koşudan altı yedi kişi kalmış. E, deparla çıkarsanız arkadaşlar kendiniz kaybedersiniz. Tabi ben kendime güvenim, ciğerim sağlam mağlam diyorsan orası ayrı kardeşim. Ama deparla çıkmayın. İlk yüz elli metreyi tempolu bir şekilde koşun. Geriye kalan iki yüz metreyi vurun. Ayağınız kıçınıza değsin yani arkadaşlar. E, bu gibi olaylar yaşandı bugün arkadaşlar. E, seyyar satıcılara bir daha söyleyelim. Seyyar satıcılara kesinlikle güvenmeyin arkadaşlar. Ee, sizlerin dosyanız ev, eksik derler. Şunu doldurmanız gerek derler. Sizlere kalem satmaya çalışırlar. Bu gibi e, tongalara kesinlikle düşmeyin arkadaşlar. Gerçekten hani sizler için söylüyorum bunları. Cebinizde kalsın paranız değerli kardeşlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı geceler.